E-Devlet'e giriş yaparak
İşlemlerini yapan vatandaşlar bin iki yüz elli T L ödeme alacak.
Ödemeler aylık olarak
Hesaplara aktarılacak. İşte ayrıntılar. on beş Haziran iki bin yirmi üçe kadar başvurularını E-Devlet sistemi üzerinden yapan vatandaşlar bin iki yüz elli T L ödeme alacak.
Ödemeler
Hesaplara P T T aracılığı ile geçecek. Her ay haneye yatacak olan ödemelerden yüz binlerce vatandaş yararlanacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın vatandaşlara sağladığı destek ödemelerinden birisi olan Aile Destek Programı kapsamında yapılan ödemeler bir yıl süreyle devam edecek. Türkiye'de ihtiyaç sahibi ailelere çeşitli alanlarda nakdi yardımlar sunuluyor. Bunlardan birisi de aile destek ödemeleri. Vatandaşların gelir seviyesinin düşük olması halinde ödemenin ne kadar yapılacağı hanedeki kişi sayısına denk düşen gelir miktarına bakılarak sağlanmaktadır.
Peki,
Aile destek ödemesi şartları neler? Hanelere aile destek ödemesi ne kadar yapılıyor? Aile destek sosyal yardım ödemesi başvurusu nasıl yapılır? Aile destek ödemesi ne kadar yapılıyor? Aile destek ödemeleri Ocak iki bin yirmi üç maaş zamlarıyla birlikte arttırıldı. Temmuz iki bin yirmi üç ara zammı ile beraber tekrar bir artış sağlanacak. Şu an içinse mevcut asgari ücret üzerinden miktarı belirlenen aile destek ödemesi şu şekildedir. Asgari ücrete göre bir kişi için gelir miktarı ailede dört yüz elli T L ve altında ise bin iki yüz elli T L ödeme aylık hesaplara geçmektedir. Düşen miktarı dört yüz elli T L ile dokuz yüz on bir T L on beş kuruş arasında değişiyorsa ödeme miktarı bin yüz T L'dir. Mevcut asgari ücrete göre dokuz yüz on bir T L on beş kuruş ile bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş arasında kişi başı gelir var ise dokuz yüz elli T L aylık ödemeler yatmaktadır.
Eğer
Miktar kişi başına bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş ile bin sekiz yüz otuz üç T L kırk beş kuruş arasında ise ödemeler o zaman sekiz yüz elli T L'dir. Aile Destek Programı başvurusu nasıl yapılır? Mavi karta sahip vatandaşların ikametgahları da yurt dışında ise müracaat edilebilmektedir.
Ayrıca memur,
noter ve benzeri yurt dışında çalışan akrabaları bulunmamalıdır.
Bu kişiler
E-Devlet sistemine giriş yaparak başvuru sağlayabilmektedir.
P T T
üzerinden alınan E-Devlet şifresi ile müracaatların yapılabileceği gibi sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarından da başvuru yapılabilmektedir.